Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Stumble Guys. Dur bir girelim de öyle ben aç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabımıza geldik. Adım Mr. Beast Kuzey. Şimdi başlıyoruz. Oynayalım. Birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben burada sadece bir kere birinci olmuşum. Sadece bir. Onu iki yapabilir miyiz? Gelin bakalım. Gelin ve bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şu an yükleniyor. Ve gördüğünüz gibi bu harita geldi. Evet. Up. Ups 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 ups. Ups. Aga. Hayır. Ne? Abi ya. Şansa bak ya. Neyse, ben bir el daha girip geliyorum. Evet. Bakalım ne gelecek. İşte bu geldi ama arkadaşlar ooo. Hop. Arkadaşlar. A şansa bak. Ana. Hadi bakalım. Hop. Hadi. Hadi. Anam dur, hayır. Ya Allah cezanı ya. Burada normal gideceğim. Aa. Allah. Hadi. Hadi. Ya gene. Koş. Allah. Oh. Oh. Ay. Arkadaşlar. Hayır. Aa. Aa. Oh. Evet. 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 Ve lan. Hop. Ne? Oğlum ne? Arkadaşlar gördünüz mü ya? Ayrıl ya, böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar. Acaba karakterimizde mi bir sorun var? Sü! Yok yok. Mr. Beast. Doğuç taç taç da Beast. Bunu sadece şu şarkıyla oynayacağım. Doğuç taç taç da Beast. Doğuç taç taç da Beast. Taç da Beast. Mr. Beast. Başlasın. Atiba açılsın, maçımız başlasın. Bakalım ne gelecek. Ve çok yavaş gidiyor ve sakın hayır. En sevmediğim geldi. Hadi başla. Oğlum.
Anam. Anam. İşte bu. Arkadaşlar. Aga be. Aa, ne kadar zor. Aslında çok kolay. Ama ben noob olduğum için bazı şeyleri göremediğim için olabilir mi? Hop. Hop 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 hop. Ah! Abi buradan mı başlıyor tekrar? Arkadaş. Böyle bir şey yok. Oh. Hop hop. Yavaşça. Hop. Bir dakika. Bir dakika. Hayır. Abi ya. Hayır. Hayır. Kesin bir şey olacak. Hayır. Hop. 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 İşte bu. Geçtik. Geçtik. İlk bölümü geçtik. Diğere gidelim. Evet, gördüğünüz gibi tur sona erdi. Yendik biz arkadaşlar. Doğuç taş taş da biz. Doğuç taş taş da biz. Bakalım ne gelecek. Gelsin haritamız. Atiba açılsın, maçımız başlasın. Gelse çok iyi olur. Ne oluyor lan? Hayır. Bombardıman. Ya. Ne güzel balıktır mı? <coughs> Ne güzel balıktır men vardı. Niye bu geldi? Hoppa. Ya neden şurada düş? <coughs> Hiç ölmeyeceğim bu sefer. Bu sefer burada çarpmayacağım şuna. Hop. Hop. Abi nasıl çarparım ya? Hop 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 hop. İşte bu. Çok hızlandık bence. Hadi. Hayır. İşte bu. Ve nasıl? Nasıl ya? Bir dakika. Hop. Bet. Ya! Basmıyormuşum bile. Hop. İşte bu. Arkadaşlar kazandık. Birazdan arkadaşlar son. Birazdan son geldi. Çok heyecanlıyım. Aha. Arkadaşlar. Yapar mıyız be? 8 kişi kaldı. Ne olur doğru düzgün bir şey gelsin. Parkur gelmesin. Block dash, block dash. Güzel olur bence. Of. Bu çok zor ya. Bu fena zor. Çok kötü hem de arkadaşlar. Bu çok kötü.
Varillere basacağız. Gemiden kaç diye deyince. Hadi gemiden kaç de. Kaç de gemiden. Hadi sen oğlum. Hadi. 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 Lan ne yapıyorum? Ya arkadaşlar ya. Üf. Canım sıkıldı ya. Bugün bir video daha açacağım arkadaşlar. Bu söz. Arkadaşlar videomu buraya kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye. Mr. Beast Nintendo Sticks.